Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi yarın kandil. Şimdiden hepinizin kandilini kutluyorum. Sevdiklerinizle ve ailenizle birlikte hayırlı kandiller geçirmenizi dilerim. Bugün sizlere pastanelerden aldığınız gibi çok lezzetli bir kandil simidi tarifi vereceğim. Şimdi tarifime geçiyorum. Şimdi önce unumu tezgaha eleyerek alıyorum. Burada dört su bardağı un var. Şimdi unumu eleyerek tezgaha aldım. Ortasını açıyorum. Şöyle ortasında bir havuz yapacağım. Ortasına tereyağımı alıyorum. Burada dört yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağının soğuk olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Bir çay bardağı sıvı yağım var. İlave ediyorum. Yarım çay bardağından biraz eksik suyum var. Onu da ilave ettim. Bir e, yemek kaşığı sirkem var. İlave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker. Onları da ilave ettim. Burada bir çay kaşığı mahlebim var. Mahlebi de ilave ediyorum. En son bir tane yumurtam var. Yumurtamı kırıyorum. Şimdi önce tereyağlarımı biraz elimle parçalıyorum. Önce hamurun ortasındaki bu sıvı karışımı birbiriyle bir yediriyorum. Böyle. Kenarlardan yavaş yavaş unumu ilave ediyorum.
Hamurum yoğruldu. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şimdi tezgahta uzatıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle katlıyoruz. Bu elimle tuttum, bunu aldım, üstünden geçirdim, altta birleştirdim. Ve şöyle bu birleşme noktasını biraz bastırıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi katlamayı gösteriyorum. Bu elimle tuttum, bunu aldım, üstünden geçirdim, attım, altta birleştirdim. Altta birleşme yerini şöyle yuvarlıyorum biraz. Gördüğünüz gibi. Az önce gösterdiğim yöntem gibi yapamayanlar için başka bir yöntem daha göstereceğim. Tezgahınızda uzattıktan sonra hamurunuzu şöyle tutup iki köşesini birleştirip altını üstüne getiriyorsunuz köşelerin. Elinizle bastırıp belki sonra şöyle yine biraz burada. Kandil simitlerimizi yuvarladık gördüğünüz gibi. Şimdi burada iki yemek kaşığı pekmezim var. Bunun içerisine bir çay bardağı su ilave ediyorum. Ve bunu karıştırıyorum suyun içerisinde, eritiyorum. Kandil simitlerimin yarısını pekmezli suya batırıp susama batıracağım. Yarısını da yumurta sarısı ve çörek otlu yapacağım. Şimdi önce pekmezli suya, daha sonra da susama atıyorum. Yarısını susamlı yaptım. Kalan yarısının üzerine de bir tane yumurta sarım var. İçerisine bir çay kaşığı pekmez ilave ettim. Üzerinin daha iyi kızarmasını sağlayacak böyle. Bunu karıştırıyorum ve üzerine süreceğim. Üzerine de çörek otu atacağım.
Evet, en sonuncuyu da yumurtaladım. Tamam, durduralım. Şimdi çatalla üzerini çiziyorum. Ve üzerine çörek otumu ilave ediyorum. Simitlerim hazır. Şimdi yüz seksen derecede on beş yirmi dakika kadar fırınlayacağım. Daha sonra tadıma geçeceğiz. Kandil simitlerimiz fırından şu anda çıktı gördüğünüz gibi. Evet, kandil simidimiz hazır. Pişirdik, çok güzel oldu. Tekrardan bütün Müslüman aleminin kandilini kutlarım. Hayırlı kandiller dilerim. Ülke olarak bu zor günler geçirdiğimiz zamanlarda herkese sağlık, birlik, huzur ve mutluluk dilerim. Ben şimdi müsaadenizle bir şöyle denemek istiyorum. Şöyle kıtırlığını size göstermek için bak, şöyle elimle bile dağılıyor gördüğünüz gibi. İnanılmaz lezzetli olmuş. Aynı pastaneden aldıklarımız gibi. Bir de şöyle çayımdan içeyim üzerine. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.